Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün enteresan bir videoyla karşınızdayız. Çorum'un çok önemli, çok da harika bir yerindeyiz şu an. Tarihi bir dokusundayız.
Neredeyiz?
Tarihi kokuyu alıyor musun şu an? Mükemmel bir koku var burada.
Biraz da bok kokuyor gibi bir hava var ya. Hayvanlar sıçmış herhalde bu.
Abartma, abartma. Arkadaşlar şu an Kapılıkaya'dayız. Mükemmel bir yer burası. Burası Çorum'un unutulmuş tarihi yerlerinden biri.
Laçin, laçin, laçin.
Ben de hiç gitmedim. İlk defa geliyorum. Buranın çok gizemli ve e, güzel olduğunu söylediler. Bugün burayı inceleyeceğiz.
Şurada. Buraya nasıl çıkacağız yalnız? Bunun bir şuradan tırmansak olmaz.
Evet, onu ben de düşünmedim.
Şu aşağıdan bir bakalım, yolunu bulmamız lazım.
Buraya geldik.
Buradan nasıl çıkacağımızın bir yolunu bulmamız lazım.
Buraya geldik, mal gibi kaldık. Nasıl çıkacak, edecek bilmiyor.
O ne la, burada da bir şey var.
Ne var oğlum? Oğlum korkutma.
Şu taraftan mı çıkacak? Ha gelin, burada yol var. Gel.
Yol mu var? Sefa bizi yavaşlatıyor. Oğlum anne. Şu an çok yaklaştık. Yukarıda olmalı. Gidiyoruz.
İki yol var lan burada.
Arkadaşlar burada iki tane yol var. <coughs> Nereden gideceğimize karar veremedik. O yüzden ayrılıyoruz şu an Sefa'yla.
Ben buradan gidiyorum amına.
Ben de buradan.
Kral neredesin?
Kralım. Oğlum.
Oğlum. Az bir yolumuz kaldı.
Bir şey söyleyeyim, çok dikkatli olun göbeller.
Yaklaştık sayılır. Şurası şöyle.
Dayı buradan çık.
Aa! Ses nasıl yankı yapıyor?
Şu an çok tehlikeli bir ortamdayız. Yani şu bir şurayı göster. Az kalsın düşüyordum. Gerçekten çok tehlikeli bir iş yapıyoruz.
Çok da buradan çok yüksek gibi görünmüyor. Zorlu dağları aştık, geldik buralara. Dedemize ulaştık. Dedemiz burada yatıyor içeride. Şimdi bakacak dedemiz ayılmış mı ayılmamış mı, ne yapacak? İlber Ortaylı anlat daha. Dökül.
Şimdi arkadaşlar bu. Burası milattan önce ikinci yüzyıl Helenistik döneme kadar dayanmaktadır. Yani o zamandan e, beridir burası var. Gerçekten tarihi bir koku, tarihi bir an yaşıyoruz şu an. E, biz de çok heyecanlıyız. İlk defa geliyoruz. Bakacağız, inceleyeceğiz buraları nasıl bir şey diye. Zaten kapının üzerinde İkezios diye büyük ihtimal kralın ismi o yazıyormuş. Ona da bakacağız, inceleyeceğiz. Güzel bir video olacak.
Araba ta nerede duruyor? Bak hele.
Bak arkadaşlar tehlikeyi de bir görün isterseniz.
Araba nerede duruyor? Anlamı olmadı. Wow!
Şu şeye bak. O da nereye gidiyorsun?
Wow!
Şşş.
Abi bu ne ya? Bu ne? Adam bir Merve yazmış.
Arkadaşlar Merve'lerde her zaman korkum.
Bir dakika, bir dakika.
Merve yazıyor burada.
Abi buraya Merve yazmak için mi çıktın? Buraya çıkmamız bir saat sürdü.
Adam o kadar.
Bir saat. Adam bir saat çıkmış, Merve yazmış buraya. Alkışlıyorum.
Merve'lere selam olsun.
Dinlendirdi ya. Kralım.
Böyle şu kenarından yukarı doğru böyle bir şey delinmiş gibi.
Bacanak beni çıkartmaya çalış. Gel. Tut beni. Şöyle. Oğlum var mısın? Bu ne lan?
Arkadaşlar ya.
Kuma bakın. Bu bizim şey kumu.
Herhalde plajdan getirmişler.
Kumsal şey. Plaj Çorum'da deniz yok arkadaşlar. Bu ne demek? Demek ki milattan önce ikinci yüzyılda burası denizdi. Yani öyle bir şey olabilir. Ha, şimdi dur.
İçeride içerisi
Şöyle bir yüksek, yükseklere bak. Yükseklere bak. Kral şimdi burada mı yatıyor?
düşme gel. Düşme gel gel gel.
Kral şu an burada mı yatıyor? İçinde mi yani? Yoksa arkaya mı çekti?
Dede!
Dede biz geldik, aç kapıyı. Oğlum şükür yok da mezara ya. Neyse adam sıçmış zaten bunu.
Hiçbir şey. Onu.
Oğlum ben şu arka gitmeye korkuyorum, sen git. Ben gidemem.
Onu. Lan! O ağzına tükürüyor.
Ne oldu lan?
Oğlum buna ne lan böyle?
Onu, onun avradını
Geçeyim mi?
Geç. Boşa bak.
Kaç saniyede geçerim burayı?
Oğlum dur, oğlum dur şurada bir şey kır.
Kaç saniyede geçerim burayı?
Pardon. Bilmiyorum, bilmiyorum ama ben çok korktum, bir dakika. Işık aç, fener aç, fener aç. Dur ben açacağım.
Burada tavuk tüyleri falan var bunun için.
Tavuk değil oğlum, kuş işte. Kuş gelmiş.
İçeride bir şey var mı? Değil de bu aşağısı şak diye çökse yedim.
Burası zaten kuş pisleri, baksana. Bir dakika, bir dakika. Ama iyi, temiz biliyor musun? Sadece kuş şeyleri var. Ben bu kadar temiz olacağını sanmıyorum.
İp var lan. İp var. Şu kenarlar ne lan? Şu kazıcılar burayı delmiyor.
Ana, defineciler kalmış.
Oğlum ben korktum lan. Kazıcılar burayı delmeye çalışmış oğlum. Tavuk var lan. Tavuk var.
Evet burayı de ama burayı delemezler ki, baksana. Burayı arkadaşlar alt büyük ihtimal altın aramak için delmeye çalışıyorlar ama delememişler. Buraya ya da tavuk pişirmiş de olabilirler, bilmiyorum.
Oğlum bu değil de bu nasıl başarabiliyor ki?
Kral, sakin ol.
Şuradan şöyle. Oh be.
Ama nasıl, nasıl güzel duruyor.
Ama var ya çok iyi.
Nasıl güzel duruyor. Arkasına bak. Hiçbir şey de yok arkasında.
Şöyle biraz elleyelim lan bunu, tarihi bir şey.
Neyin elleyeceğim oğlum?
Oğlum sana mısın tarih?
Dedeye niye elliyor?
Milattan önce diyorum sana ya.
Adam acaba bu kadar büyük müymüş de mezarını bu kadar büyük yaptırmış?
Ama yani bir şey bulabilir miyim ki? Olmuyor abi. Şu an Kapılıkaya'dayız. Aslında güzel bir tarihi bir doku alıyoruz. Çünkü milattan önce ikinci yüzyıl yani Helenistik dönemden kalma bir yer. Cidden bir insan hani ürkütücü ve biraz da gizemli. Güzeldi ama pek bir şey bulamadık. Hani dolandık falan ama büyük ihtimal mezarda bunun içinde de zaten şuraya ulaşamıyoruz. İçinde de büyük ihtimal mezar ya da çıkarmışlardır, bilmiyoruz. Ama gerçekten güzeldi.
Ama orayı da delmişler aslında. Orayı da delmiş.
Aynen burayı delmişler. Zaten büyük ihtimal altın aramak için her yeri delmişler buranın. Bazen yani yaptıkları yazılar da var. Buraya silmeye de çalışmışlar. Hani yetkililer büyük ihtimal. Ama gerçekten bunu da kınıyoruz. Buraya yazı yazmışlar. Yani buraya kadar çıkıp da
Merve burada arkadaşlar. Merve'miz.
yani buraya kadar çıkıp şu yazı yazmak terbiyesiz.
Adam Merve yazmış buraya.
Ya abi yazılmaz. Öyle şeyler yazılmaz abi. Şuraya bir abi öyle şeyler yazılır mı? Deyip yazmamak lazım.
Diğer taraf daha korkunç ya. Bu taraf o kadar korkunç buraya.
Aynen. Ama burayı inceledik, gezdik. Güzel bir yer. Ha gelmek isteyen var mı?
Ama boştan yere bu tarafa gelmeyin.
Hayır. Bence ama hani bu tarihi, tarihi bir şey cidden. Hani bize belki normal sıradan gelebilir ama cidden tarihi bir şey. Ben hani gelip görülmesini tavsiye ederim. Güzeldi. Ayrıca adrenalin buraya çıkması çok zor. Hani adrenalin patlaması yaşıyoruz.
Şimdi birazdan arkadaşlar inişimizi göstereceğiz.
Aynen.
Nasıl indik, nasıl geldik buraya. Onu şimdi göstereceğiz size. Beklemede kalın. Çok dik, çok engebeli. Buradan ben nasıl atlayacağım şimdi? Onun avradım hakikaten dik la.
on beş dakika oldu ya.